Yok ya. Allah'a da billahi da yok adam delirtirler yani. Çocuğum mu var derdim var anlamadım yani. Yıldım yeminle yıldım ya. Allah'tan bir tane daha yapmamışım yani. Üçte kalmışız çok şükür. Allah korumuş ya Rabbim.
Korumamış.
Melike. Neyi korumamış? Kız niye ağlıyor? Ne oldu? Bak kız beni de ağlatacaksın. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Söyle bana da.
Neco ben
Ne, sen? Ne sen evet?
galiba hamileyim.
Ne? Hamile misin? <laughs> Test mi yaptın? Nasıl anladın?
Yo, teste gerek yok ki, ben anlarım. Başım dönüyor, midem bulanıyor, menstruasyon dönemim gecikti. Bir de ara ara gözüm seyiriyor ya, o işte hamileyim.
Gözün seyiriyorsa tamam kız. İkizlerde de böyle ikisi birden atıyordu gözlerini. <laughs> Hamilesin babam oluyorum ben şimdi.
<laughs>
Melike niye ağlıyorsun? Neye üzülüyorsun bundan? Bir sevinmen gerekiyor ya.
Sevinmedin sen benim bebeğim olduğuna.
Melike saçmalama, niye sevinmeyeyim? Sevinmem, çok seviniyorum şu an.
Sevinmedin. Dedin ya demin, yıldım yıldım. 2-3 tane de kalmışız, bir tane daha doğurmamışım dedin ya.
Hem söylenirim hem severim. Olur mu öyle şey? Aşağıda çocuklara kızdım falan. Ondan şu an <laughs> acayip mutluyum. Baba oluyorum ben ya. <laughs> Kalk.
Üzülmedin mi?
Hayır niye üzüleyim? İnsan baba olacağım diye üzülür mü yani? <laughs> 4 geliyor 4. Kalk kız kalk oynuyoruz kalk. Kalk.
Oynayacağız mı?
Kalk tabii oynayacağız. 2 ay sonra hiç oynayamayız. <laughs> Samanlıktan kaldıramadım zamanı da zühtü. Sana yandım zühtü. Hele hele. <laughs> Sesi aynı ben yemin ederim duydum. <laughs> Samanlıktan kaldıramadım zamanı da zühtü. Sana yandım zühtü. Hele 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 kandım zühtü. Baba alıyorum baba. <laughs> Na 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 na.
It's a quarter after one, we're just about to get some. When the car broke down, we were getting our kicks, and then she blew me a kiss. She knocked me out. You know I want, you're all I really want. You know I really wanna get it with you. You know I want, you're all I really want. You know I really wanna get it. You know I really want it. You know I gotta have it. You know I really want it. Well, the time has come, we start coming undone. The sun comes up. I keep licking my lips the way she moving those hips. She moved those hips. You know I want, you're all I really want. You know I really wanna get it with you. You know I want. You're all I really want. You know I want. I really wanna get it. You know I really want it. You know I gotta have it. You know I really want it. You know I'm never gonna stop till I get it. You know I take it to the top. You know I'm gonna make it pop when I get it. You know I'm never gonna stop. Play. 1, 2, 1, 2, 3, 4. You know I really want it. You know I gotta have it. You know I really want it.
Ay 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 yıkılıyor. Döktürmüşsün yine üstad. Bütün bunlar Melek için mi?
Kalpler kırılmasın Rukiye'cim.
Portakal suyu da ver. Kek yaptın mı?
Ya yaptım da Rukiye Hanım yer kalmadı ki masada baksana.
Tamam sonra getirsin o zaman. İyi.
Vay.
Oha, bütün bunları sen mi yaptın?
Abartmayın çocuklar. Aynı sofra işte her zamanki gibi.
Vallahi Yağmur abi sen muhteşem bir detaysın.
Burada Yağmur abiden daha muhteşem bir detay var. Pişi. Ay ellerine sağlık Yağmur abi.
Bir şey değil.
Hadi geç, geç anneciğim. Geç aşkım, geç.
Günaydın annem.
Günaydın.
Oo pişi.
Teyzem pişiyi çok sever.
Öyle mi? Aa, denk gelmiş.
Yağmur abi teyzemin kalbine dört şeritli otoban yapmış anlaşılan.
Bu arada sana da günaydın Yağmur.
Günaydın.
Hadi geç.
Melike bakar mısın ya sofraya? Her şey var bizim için ha. <laughs> Ya kalpli yumurta bile koymuşlar ha. <laughs> Vallahi nasıl duygulandım ha.
Ay bizim evde haberler ne kadar hızlı yayılıyor böyle. Hayır bizim daha yeni haberimiz oldu. Nereden duydunuz ki pes?
Yani gerçekten senin anandan korkulur ha. Bana bak, mutant gibi anam var, mutant. X Rukiye. <laughs> X ışınlarıyla falan herhalde görüyor ya. Kız bizi de görüyor falan olmasın ışınlarla.
Ne diyorsun lan öyle vır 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 vır? Sabah sabah kafayı mı yediniz siz?
Abla enişte ultrason derken ne demek istiyorsunuz?
Ya yapmayın ya. Bu güzel kahvaltıyı, sürpriz kahvaltıyı hazırlatan anana sor Melek.
Boşanıyor musunuz?
Ay.
Hayır canım, <laughs> çoğalıyoruz.
Ay Necmettin, sanırım kimsenin bir şeyden haberi yok. Yağmurcuğum sen bir tabak daha getir. Çünkü artık 8 değil 9 kişiyiz. Çünkü ben hamileyim.
Ne?
Bir çekilmez daha geliyor Allah'ın izniyle.
Ay Şirin, çok mu duygulandın kızım?
Ben yetmedim mi size? Yetmedim mi? Kardeş falan istemiyorum ben. O geldiği yere geri gitsin.
Güzel kızım, olur mu öyle şey? Lütfen yapma öyle saçma sapan. Sevinsene kızım, kardeşin oluyor.
Sevinemeyiz ya bu saatten sonra ne kardeşi? Okuldakilere rezil olacağım sizin yüzünüzden. Ya yaparken hiç düşünmediniz mi bizi? Ne biçim bir sorumsuzluktur ya?
Evet baba, yani bu yaşta. Doğduğunda artık bana baba der, sana da dede der.
Oğlum, kızım. Beni bağırtırma masada. Vallahi bir kardeşin için 5 kardeş gelecek oraya.
Oğlum bir de iyi tarafından bakın yani. Annenle baban boşandığı zaman sizi ikişer ikişer paylaşabilirler.
Kızım tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Artık yeni torunumu da ben büyütürüm. Bu kadına bırakıp da yozlaşmasına izin veremem değil mi?
Çocuklar duydunuz mu? O adam size yoz dedi. Vallahi ben olsam dedelikten reddederim yani.
Melek, sen sevinmedin mi ablacığım?
Yok abla, sevindim tabii ki. Yani ya şaşırdım birden öyle deyince. Ay, tebrik ederim.
Sağ ol. Hadi oturun başlayalım. Her şey çok güzel çünkü.
Biz bu ihanet kokan sofrada daha fazla kalamayacağız.
Kusacağım galiba.
Yürüyün gidiyoruz.
Kız, Yağmur tut. Oğlum kızım. Bana bak, şu anda şuraya oturun. Kahvaltımızı edecek burada. Ondan sonra gidip bayram alışverişi yapacak. Bak oturun şuraya.
Yeni çocuğunuzla çıkın siz alışverişe.
Evet baba, bizi karıştırmayın.
Şşş, durun.
Kardeşiniz de sizden örnek alıyor bak, oturun. Vallahi bak Arefe günü bugün. Arefe, sen bizim örflerimizi, adetlerimizi şey mi yap, karşı mı geliyorsun oğlum ha? Arefe günü yemek yenecek, kahvaltı edecek, ondan sonra alışverişe gideceğiz. Vallahi bir itiraz edin, ayağıma bayramlık niyetine giyerim bak, oturun şuraya.
Hadi oğlum, hadi kızım. Şirin hadi kızım sen de.
Hadi hadi yiyin bir an önce de. Al çocuklarını git, ayak altında dolaşma. Necmettin benim önemli misafirlerim gelecek.
Heh, şey olmuş işte.
Bak arkada da bu var.
Oo güzel.
Ay ama bir de bu var.
Anne o senin tarzın değil ki.
Sence? Deneyeceğim. Ay Kaya oğlum. Bak kırmızı arada biraz renkli giy. Şirin. Beğendin mi annem? E alalım o zaman.
Yuppi.
Necmettin bak bakayım. Hı. Baksana.
Ha vallahi hepsi çok güzel ya. Melike çok tatlılar.
Değil mi?
He, çok güzel. Allah Allah. Bakar mısın yalnız şunlara? <laughs> Bak ya nasıl minnak değiller mi yani?
Hem de nasıl? Ama bence aşkım hem kırmızıyı hem yeşili alalım. Çünkü yani riske girmek istemiyorum. Gerçi artık cinsiyete göre renk falan kalmadı ama biz hepsini alalım, tamam mı?
<laughs> Tamam ya ben kurban olurum onun mercimek tanesi kadar ayakçıklarına.
Ay.
Allah Allah. Herkes bana bakıyor, ben anlamadım. Niye bakıyorlarsa?
Kimse sana bakmıyor Necmettin, paranoya yapma.
Nasıl bakmıyor Melike? Hepsi bana bakıyor insanların yani.
Ay yok çok. Şunu dene bakayım. Takım elbise sana çok yakışıyor ve geniş omuzlarını daha geniş gösteriyor. <laughs>
Ya saçma sapan konuşma şu anda da. Devamlı bana bakıyorlar. Ben anlamadım. Benim yüzümde gözümde bir şey mi var kız? Burnumda tatak matak mı kalmış? Bak.
Necmettin ne yapıyorsun şu anda? Tam aile saadeti yaşayıp romantik dakikalar yaşıyoruz. Tatak matak nedir ya?
Melike bakıyorlar diyorum. Sinirlerim bozuldu. Hepsi bana bakıyor bunların.
Yok tatak matak.
Bak.
Onu giy ve kabine gel. Bekliyorum.
Yapma öyle şey konuşma. Ne oldu? Nedir olay? Ne bu? Hayret bir şey. Manyak mıdır? Nedir? Kaç! Ulan ben bunu giymem, bu beni giyer. Ne yaptı bunlar böyleyse fiyatları? Melike çıkart onları, hepsini giyme Melike!
Yağsa üstüme.